Bu parti halkındır, halkın kalacak. Bu parti halkındır, halkın kalacak.
CHP uyuma seçmenine sahip çık.
Buradan Genel Başkan'a, Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. Benim eşimin işini geri versinler. O alınmadı. Ama meclis üyelerinden destek görülmeyen bu işçiler işinden çıkarıldı. Torpil istemiyoruz.
Yaşasın iş, ekmek, özgürlük. Yaşasın iş, ekmek, özgürlük. Mücadelemiz.
Devam.
Çocukların hakkını savunacak.
Hukukta 18. maddeye dayanarak işten atım yapamaz.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
İstifa istiyoruz.
İstifa, başkan, istifa, başkan, istifa, başkan, istifa, başkan. İstemiyoruz.
Artık başkan istemiyoruz.
Kayyum atansın, kayyum.
İstemiyoruz. Kayyum atansın istiyoruz.
Çağdaş halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. Çağdaş halka hesap verecek. Halk Partisi halkın, halk da burada. Halk Partisi halkın, halk da burada. Halk Partisi halkın, halk da burada.
Evet sevgili arkadaşlar.
Almus Kınık Belediyesi'nde çalışıyorum. 2014'te Hacı Yusuf Geçene ile çalıştım. Ondan sonra Güven Aslan geldi. Güven Aslan'la da 5 sene çalıştım. 2 sene Güven Aslan'ın şirketinde çalıştım. Ondan sonra da 5 ay oldu. Oradan kadroya geçirdi Güven Aslan beni. Hacı Yusuf Geçene başkanımız da geldi, sizi kadrodan alıyorum. Çalışırsanız şirkette çalışın dedi. Ben 10 senemi verdim şirkette çalıştım ve denendim. Her türlü denendim. Belediyede hiçbir suçumu bulamadılar ve de hiçbir 18. maddeden sizi atıyoruz diyor. Aynı parti bizim işimize son verdiler. Ben bir yalanım yok bu konuda. Yalan da söylemem. Kimse de bana yalan söyletemez. İl başkanımıza da geldim. Aynısını anlattım.
Kınık Belediyesi'nde 3 senedir çalışıyorum. 2,5 sene personel şirketinde çalıştım. Akabinde son 5,5 aydır da kadrolu personel olarak çalışıyorum. Ve bugün buradayız. Bizlerle çalışmak istemediklerini, aynı zamanda seçim yatırımı için söz verdikleri arkadaşlar varmış. Onları almak istiyorlarmış.
Gerekçeleri bu. Evet, kadrolu işçiyiz. Fazla arkadaşımla beraber kadrolu işçiyiz. Bizimle beraber iki tane de şirket personelinden arkadaşlardan çıkarttılar.
Bu çıkarılan işçilere haksızlık yapıldı. Benim eşim 7 yıldır bu belediyede görev yapıyor. 7 yıl boyunca İşkur'dan çalıştı. Şirketten çalıştı ama 6 aydır kadroya alındı. Ben eşimin hakkını istiyorum. Haksızlığa uğradı. 3 tane çocuğum var. Okuyor. Askerden geldi. İşsiz benim eşim. İl başkanımıza, ilçe başkanlarımıza, belediye başkanlarına bin kere halimizi arz ettik. Ben bir CHP üyesi olarak, destekçisi olarak her dönem bunları destekledik ama hiçbir destek göremedik. Milletvekilimize kadar ulaştık, hiçbir destek göremedik.
Hukukta 18. maddeye dayanarak işsizlik kanununa göre işten atılmayı sebep gördü. Ve ben bunu doğru bulmuyorum. İnsanları bu kadar yani geçmişte çalışıp emeği olup da karşısına alıp bir gerekçe sunmadan, insanları insan yerine koymadan yani bu şekilde yapmasını doğru bulmuyorum. Kesinlikle kınıyorum. Biz zaten sesimizi duyuramadığımız için bugün buradayız. İlçe başkanımız, meclis üyemiz yani il yönetimindeki kim varsa sesimizi duymadı. Bizim tek amacımız şu an Özgür Özel'in duymadığını düşünüyoruz ve amacımız sesimizi ona ulaştırmak olacaktır.
CHP babamın işini geri ver.
Atılmalar olmadan önce kendisinden ricada bulunduk. Bunların yapılmaması gerektiğini anlattık. Ama nasıl bir hırsla, nasıl bir kinle seçim sonrası, seçim kazandıktan sonra geldiyse, geldiğinde vatandaşın sorununu çözmek yerine bizim Kınık Belediyesi'ne bağlı Yuvaköy ve Gevrek mahallemiz var. Buralarda su sıkıntıları var. Bu su sıkıntıları gidermek, çözmek yerine belediye başkanı polemik yaparak başarısızlıklarını gizlemeye kalkıyor. Bugün 4 tane personeli işten atmak, onların yerine yenilerini hazırlamak ki bugün bir gazetecinin sosyal medyasında gördüm. Bir akrabasını, başkan bir akrabasını hiçbir görevi olmadığı halde belediyenin personeli olmaması durumunda bu adam belediyenin kepçesiyle eğitim yapıyor. Ve TikTok çekiyor, sosyal medyasına atıyor. Orada yazışmalar var. Soruyorlar ona, işin hayırlı olsun. O da teşekkür ederim diyor. Sağ olun, işimizin başındayız diye yazıyor. Bu kadar. Özellikle iki tanesi mesela kadrolu işçilerimizin iki tanesi çok kalifiye eleman. Belediyede operatör belgeleri var. Kamyonları kullanıyorlar, kepçeleri kullanıyorlar. Tüm halkımız da bilir, küçük belediyelerde çok amaçlı çalışan işçiler her zaman makbul işçilerdir. Bizim şu an işten atılan iki işçimiz, özellikle kadrolu olanlar, böyle kalifiye elemanlar. Belediye başkanına biz sorduğumuzda ne için bu ne için dediğimizde önce birinci cevabı tasarruf. Kendisi tasarruf diyor ama günlük 100 kilometre Kınık Tokat arasını belediyenin arabasıyla gidiyor geliyor. İkametgahı Tokat Gevrek Kınık Gevrek mahallesinde ama Tokat'ta oturuyor. Her gün 100 kilometre yolu belediyenin yakıtını kullanarak, aracını kullanarak gidiyor geliyor.
Onu o harcama yaparken tasarruf yok ama şirkette asgari ücret alan işçilerden 3-5 kuruş fazla alıyor diye iki işçinin fazla ödeneği olan 15 bin lirayı tasarruf görüyor. Bir sorduğunuzda tasarruf diyor. Bir sorduğunuzda ben seçmenime söz verdim diyor. Bir sorduğumuzda işte bana oy verenler bana bunların işten çıkarılması şartıyla oy verdi diyor. Gerekçeler bunlar. Dışarıdan yevmiyeli şoför getiriyormuş. Şimdi sen elindeki mevcut kalifiye elemanı işten atacaksın. Dışarıdan yevmiyeli şoför çağıracaksın. Belediyede ehliyeti olmayan insanlar evet doğrudur. Onlar da araç kullanıyorlar. Buna biz de şahit olduk, gördük.